Geldim geldim. Hayat! Kurtardım seni aşkım.
Ya abi bunlar nereden geliyor? Bahsede tam.
Hayat! Kurtardım yine seni aşkım.
Bir kişi daha vardı ha.
Hayat! Kurtar beni aşkım. Orada solda. Samet solda.
Bu sol mu bu sol mu?
Sol.
Allah'ın belası işte. Gerisine malum ya. Oğlum bomba sende miydi? Ben bomba base'de sanıyorum. Desene nereye gidiyorsun geldi ya.
Bu ele al sana sen ben alacağım.
Sen ben ne lan?
Magnum yiyorsun herhalde her gün.
Vallahi geçen Magnum yedim kardeşim. <clears throat> Hayatımda ilk defa yedim ama.
Ya ben de her gün Magnum yiyorum. Ofis ısmarlıyor kanki. <laughs> Helal.
Adam pro galiba.
Sana sen ben alacağım. Gel İstanbul'a.
Oğlum sen ben dondurma değil mi? O hala duruyor mu?
Tabii. Ama bedava çıkmıyor artık.
5 yıl önce reklamları vardı onun. Oğlum elinde bozuk mu var lan?
Öp beni. Gel. Gelecekler.
Bekle vurayım. Oğlum adam nereden atlıyor lan?
Ya oğlum bunların hepsi beni mi buluyor ya?
Oğlum adam merdivenden gelmiyor yalnız ha.
Sakin.
Korktum.
Gel.
Arkamdan geldi ya. C4 düştü ki oğlum. Kadir o aşağı düştüğün yer var ya.
Nereden gidiliyor?
Emirhan sen görüyor musun adam nereden geldiğini oraya atlıyor habire?
Yo, her yerden bir yerden adam çıkıyor.
Sessiz ol.
Hayır hayır. Öyle değil, adam merdivenin üstünden geliyor yani. Adam yoktan var oluyor. Yukarıdan düşüyor sanki hani. Kadir bir sağ aşağıdaki çukurda adam var mı? Tamam. Nereye soruyorsun oğlum?
Ah kaç. Kanka ellerim yağlı. Ama bildiğin ya.
Ya oğlum kızı niye kaçırdın? Gidip birini vurması lazım oğlum. Hadi.
Yere.
Ne bileyim sağ aşağıdaydı bir tane. İki kişi daha var. Temiz orası temiz. Sağ alt taraftaydı.
Burada.
Evet, silahını çek sol arkada ha. Orada. Aynen. Kadir git kayıta.
Aa, nasıl ölmedi abi o ya?
Down.
Tüh.
Recover the device. It was too hard.
O kadar sıktım ensesine. Ensesi çok kalın ipnenin. Emosi kim nerede benim? Emosi kim verin bana?
Saatim geldi. Saat kaç oldu ki?
Bu iş bu kadar.
Ezan okunuyor kanka, hadi namaza. Bunlar B'de hiç yoklar ha.
Adam tek yemedi.
Secure your bomb device.
Kim?
Secure the band by.
Sen oradan gitti. O Emre arkandan.
Ya AWP yine tek atıyor bu oyunda.
Oradan gitti aynen, pencereden.
Bu oyunun Allah belasını versin.
B'de.
Ben oynamam.
Abi bunlar ölmüyor ya.
C4 carrier is down. Recover the device.
Ki ben de ona sıkmıştım bak düşün.
Püh.
Neyse bu oyundan çıkayım ben CS'den.
<laughs> Ya.
Bu oyunda kaybetmeyelim.
Tamam kanka ben çektim.
Ben bir kola alayım abi ya kendime bak.
AC95. Ya şeklinden anladım. İyi vuruyor mu bari?
Vuruyor la bu valla. Sol tarafta bomba kanka, nereye gidiyor? Adam pusuyor ya burada bir yerde, bak bomba burada.
Allah Allah. Evet, içeriği kontrol et, geliyorum.
Sağda sağda sağda.
<laughs>
Secure your bomb device.
Oğlum senin canın az mıydı Kadir?
Yo, kafa yedim herhalde.
Mission failed.
Tek iki tane dedim ben.
84 canım.
Baba amaneti çekti bak.
Hadi.
Hadi yenilik. <laughs>
Kaç kaç? 2-1 daha da alırız ya. Bu maçı alalım.
Hadi o zaman AWP'lere gitme. C4'le nereye gidiyoruz? Oraya mı gidiyoruz? Oğlum bu bizim adam mı?
Abi
Adam mı sıkıyor Miran?
HS7.
B'deyim.
B'deymiş, bombayı getir.
C4 gel gel C4. Gel. MP7'yi çektim.
Come here man.
Abi onu o kadar taradım o ölmedi lan.
Ne oluyor lan bütün takım burada?
Oğlum niye A'ya gidiyoruz? B'ye gitmemiz lazım.
A yolla, A yolla.
Aa adam beni deldi. B'ye gidiyoruz. Takım toparlan.
A'yı boşalttım.
A'yı mı boşalttın?
Gelin alt alt gel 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 help me.
Aa gelin.
All enemy wiped out. Mission complete.
Belim ağrıdı lan. Oturamadım düzgün.
Abi en iyi rush şeyle atılıyor ya MP7.
Samet tüm oyun ekipmanlarımı sattım la. Sence bir farkı var mı?
Yo bence hiç fark yok.
Değil mi? Ama sanki diğeriyle daha iyiydim ya da dikkat kaybı var.
Diğeri ne?
Bayağıdır oynamadım. G303'tü. Bu HP'nin 5 liralık mouse'u. Pardon.
Mono öleceksin ha.
65 lira.
4 canım kaldı abi.
Hala.
Yarı ölüsün.
Aa adam var. Oğlum adam gözükmüyor ki. Bu ne biçim iş ya? Oğlum emin ol.
Mono geliyor adam ha.
Ah!
Kadir her zamanki gibi yılan gibi.
Aa!
Öldü. Ah be galiba. <laughs>
<laughs> Oha.
Öl amına. Abi biz sanki...
Bir canı falan var. Ne oldu lan, devam ediyor.
4 canı var ama.
C4 carrier is recover the device.
İzliyor izliyor. Report report report.
It was too hard.
Şimdi biz savunmayız abisi, babisi, Kurtlar Vadisi. Beyler A bende, gidin B'yi tutun. Tamam A'da bir... La oğlum nereye geldim ben? A'da bir tanesi çukuru tutsun oğlum, tek tutamam ki.
Tamam ben bitti.
Beyler A var ha.
Başladı bir tane.
Nereye?
Benim öldüğüm yerde. Ve ben nerede öldüm <laughs> onu bilmiyorum.
Ben buldum öldüğü yeri de adam bulamıyor.
Bir tanesi B'ye gidiyor.
Beyler A yardım lazım.
Emo lazer T miydi?
Ya ananı var ya.
Bu silah öldürmüyor, bana bunu ver.
Allah abi rush onu.
Nerede?
Bilmem. Samet abi alttan geliyor.
İnsafsızlar.
Alttan gelmiyor. Alttan gitti amına.
Samet 3 kişi. Selamun aleyküm. Ananı öldürürüm, ne sıkıyorsun?
<laughs> Kankacım adam gelip bizi vurmasın. Bomba bizde mi oğlum? Bomba bizde Kadir.
Nerede?
Ya geldi ya adam ya. Kafamı sikeyim ya.
Bomba nerede lan?
Site'de oğlum bomba. Site'da. Adam bombayı kurarken ben vurdum.
Ölmüyor, ölmüyor. Püh!
<laughs>
Ya abi ben de onu diyorum. Sanki biz başka bir şey sıkıyoruz ya.
Abi ya ben uyumam. Gördün mü? Bak site'de adamın bomba kurarken vurdum abi. Ondan sonra diyorum ki ben
Oğlum niye sonradan söylüyorsun amına? Mal mal bakıyoruz orada.
kanka ben de unuttum. Bomba nerede falan diyorum amına koyayım. Bombayı mı düşürdüm?
Bomba da haritada gözükmüyor ki bizde diye ama.
He ben de bir an daldım ya. Bomba kurarken.
Oğlum A'ya biri daha geldi lan. A geliyorlar.
Adamın canı çok az şeye geliyor, mid geliyor.
Beyler A'ya help.
Helal. Canı az helal.
Bir tane daha var oğlum.
O nasıl vurdu lan seni?
Niye gelmiyorsunuz A'yı tek tutuyorum, beni sinirlendiriyorsunuz lan.
Ölen adam seni vurdu ha Samet, aynı anda ölme var.
Aynı anda mı öldük biz?
Evet.
Ben de diyorum beni kim vurdu ama. Oğlum siz A'ya niye gelmiyorsunuz? A'ya 5 bir yerden geliyor adamlar, ben tek tutuyorum.
Alırsın.
Aldı geldi mi? Yenildik. O belki alır. Ha, bomba kurmamış daha. Hey yavrum benim, adam ne hesap atıyor be.
Adam oynuyor be, adam turnuvalık adam.
Adam profesyonel. Tamam beyler, bunun şerefine bu oyunu kazanıyoruz. Mona sen A'ya gel. Siktir et. Tamam gel A'ya.
Samet şut tut. Şut tut.
Ben niye rushlıyorum bak, beni salacaksın.
Şut tut mu?
Ortadan ben kaça kaça gidiyorum eğer iki kişiye denk gelmez.
Tamam o zaman git. Tamam git. Kadir gel A'ya gel.
Sağdan mı?
Kadir de rushlıyor oğlum. Gelsenize A'ya.
Tamam rushlamayacağım, A'dayım.
Ben de rushlıyorum ya, hadi eyvallah.
Duyuyor mu beni? Rushlamayacağım.
Tamam o zaman gel A'ya.
Aa, kanka rushlamışım lan, burası neresi? Alttan 2 geliyor.
Kaç kaç kaç. Flash attım bakma.
Samet arkan 2.
Burası mı?
Evet. 2 tane düştü oraya.
Abi canı az geliyor.
Helal.
Samet abi bir soluna baksana.
Adam.
Samet.
Birinin canı çok az ya.
Kankacığım bekle, ben önden gideyim Tarzan. Önemli olan bombanın kırıldığı yere bulabilmek. Solda lan adam. Ha bak yukarıda bak bak. Bir canlı adam beni vurdu. Nereye girmiş?
Amına koyduğumun çocuğu nereye girmiş? Sanki tiner çekiyor pezevenk.
Fake please, fake fake fake. Onun sikim, bu nasıl bir bomba yeri ya?
Kaç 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 öldü tamam.
Gene mi? Oha! Taş duvara gene.
Ne o Allah, bombanın yanındasın ama. <laughs> Oha diyor ya.
<laughs> Ya bu ilk beta'da öldürmüyordu. Ben öyle hatırlıyorum sanki ya.
Kardeşi öldürmeyen Allah öldürmüyor.
He onu ben oynamadım.
Ben mid gideceğim şimdi arada.
Ben gidiyorum yine ya. Ben smoke'umu atıp rushlayacağım. Abi kapılar nerede ya? What is this
Orada.
Ya abi üstte üstte üstte.
Arka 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 arka.
Abi bunlar her delikten çıkıyor ya. Şuraya bak.
Ben şimdi onlara gösteririm.
Son el abi.
Abi adam hala burada biliyor musunuz değil mi? Al kardeşim, bu senin için. Ölmedi oğlum. Gerçek mi bu ya?
Adam delikte uyudu mu ne yaptı?
Peki.
Sen görmeden mi vurdun onu?
Gördü.
Bende gözükmüyor.
Kanka o bomba o adam da olabilir mi? Beyler bu oyunu alacağıma inanan var mı?
Hayır.
Really? Amına koyayım, orada kapı koymuşlar.
<laughs> Mazen.
<laughs> Zincir falan koymuş. <laughs> Allah'ım ya.
Yine yenildik.
<laughs> Oğlum A gelin diyorum, gelmiyorsunuz. Bir de üstüne